Herkese merhaba arkadaşlar, ben Demirkan. Bugün sizlerle Minecraft Skywars oynuyoruz. Çok güzel bir giriş yaptım. Çok hızlı bir giriş yaptım. Güzel demeyeyim. Belki kötü olmuştur. Şu odada direkt fokuslanalım. Görüşürüz adamım. Yazık oldu. Hemen öldü adamcağız. Evet, ok verme. Okumuz maalesef yok. Ne? Kılıcım gitti. Yemek yiyeyim, yemek yiyeyim. Adam. Abi sana üzüldüm ya. Sana da gidelim adamım. Bay bay. Aa, bir an buga girdim ya. Ödüm patladı. Adamları ben atıyorum. Aa, bunlar team olmuş. Team mi? Yok, team değil. Şu yemeğimizi yiyelim. Öldük sandım az önce. Gitti git. Ay şunu demişim. Şunu şöyle yap. Şunu da şuraya yap. Şu an iki ada atlattık. Abi sen yavaşla ya. Ne? Ya bu ne ya? Bir el daha girelim. Az önceki el çok sardı. Hızlı hızlı seri atmaya çalışıyorum. 55 saniye. Aha, 20 saniye oldu. Az kalsın videoyu durduruyordum. 20 saniye. Hadi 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 ya. Video video video. Video. Hadi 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 hadi. Başla video. Hadi be başla. Şimdi burada 2 saat oyalanacağız. Şuradan aşağı kazmayı düşünüyorum. Bok gibi bir taktik yapıyorum. Bu çünkü şey aşağıda belki şey çıkmaz diye yapıyorum bunu. Hem takılmayalım hem de şey yapmayalım diye. Aşağıdaki chest Ender Pearl çıkmaz diye. Şundan bir tane daha inelim. Ondan sonra aa ölüyoruz. Su var mı lan? Geç lan. Şunu.
Ama bakın çıkmadı, bu yüzden yapmıştım. PvP 2 3 3 3. Na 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 na. Şunu da şuraya. Aa, baltamız varmış lan. O kadar yavaş. Hop be. Kar topu kar. Kar topu. Dur. Şimdi nereye gidebiliriz? Şuraya gidelim. Camış gibi okumuz var. Şuraya gittik mi? Atlayamam. Hiç risk alamam. Ama nereye düşeceğiz şimdi? Bakın yine yandık. Yok, yanmamışız. Şunu yesek mi ya? La bu chest'teki şeyleri ben niye almıyorum? Ha? Hop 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 hop. Aman. Şu arkamızı dizelim de. İşte bu yüzden dedim bu map'i sevmiyorum. Of ya. Video çıkmadı hala ya. Gıcıma gitti. Heh, şimdi en sevdiğim map geldi. Of. Ah ayağım. Of. Arkadaşlar size demiştim premium oldum. Premium demeyi unutmuşum. Bakalım. Durduralım mı? Bakalım. 20 saniye olur belki. Video. Sicren miydi? Neydi ama? Hiçbir şey bilmiyorum ben. İngilizcem kötü. Tamam. Durdurmaya gerek yok. Bitiyor. Do it. Ne? Lütfen. 10 saniye. 5 saniye. 4, 3, 2, 1. 0 başlıyoruz. Hadi hadi hadi. Başladık. Chest'e koş koş. Oo, güzel şeyler çıktı. Şunu şuraya koy. Al şunu. Koy buna. Hiç içemem ya.
Şunu bire, şunu at havaya, şunu şuraya, bunu da buraya, bunu buraya, bunu da buraya, şunu da şuraya alalım. Şimdi bize eziyet çektiriyorsun. Ender Pearl çıkmıyor ya. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar buralar sizi sıkıyor eminim. Sıkmıyorsa bilmem ama bence sıkıyordur. İsterseniz bir şey diyeceğim ama olmuyor. Yapamam onu. Şunu da kır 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 kır. Adamlar Ender Pearl alıyor. Oy, şuraya gidelim. Ama yap ha. Ay. Şuradan bir şey yapalım. Tahta kılıç. En azından bir tahta kılıcımız olsun. Bir tahta kılıcımız olsun. Şuraya devam edelim. Devam edelim. Lan. Heh. Şöyle şöyle devam edelim. İnşallah adamda öyle düşürücü şeyler, kartopu falan yoktur. Bir dakika, adam boş. Devam edelim. Ya Ender Pearl olsa var ya. Bize hiç eziyet çektirmiyor Ender Pearl. Gitti. Abi yapma. Aa, benim odaya gelmiş. Gelsene. Görüşürüz. Bay bay. Oha! Makro adam ya. O nasıl bir şey? Yok be, oynamayacağım ben. Of. Hemen kaç dakika olmuş video bakıyorum. Bir dakika, hemen geliyorum. 9 dakika olmuş arkadaşlar. O zaman videoyu da burada bitirelim. Videoyu da burada bitirelim. Belki bugün bir tane de Hunger Games videosu gelebilir. Siz bunu izlediğinizde saat 7, 9, 10 gibi olabilir. Çünkü Bu ne la? O bir şeyler alınıyor. Full alırım lan içindekini. Alınmıyormuş. İşte o zaman videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.